Evet, selam YouTube. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yanımda Nihat var. Ya da Pedestren Bey. Artık ne derseniz. Nihat'la birlikte şey düşünüyoruz. Şu anda oynayacağız. Sürekli bir bağlantı hatası. Yok ebesin ama hatası. Kanka yani ne olacak mesela bu Ubisoft'un hali?
Yani
Ya ben şahsen ya Ubisoft ya şu oyunu düzelt amına kodumun çocukları.
yani yara yemiş. Yarra yemiş.
Bakın küfür ediyorum. Rezilsiniz. İğrençsiniz. Madem ben sana para veriyorum.
Ya hem de ne biçim rezilsin. Baksana şu an ulaşmaya çalışıyorum.
Madem
Doğru dürüst ulaşacak ne mail adresi vermişler ne bir şey vermişler. Amını siktiklerimin biliyorlar. Bir sike yaramadıklarını biliyorlar.
ya evet ya ne yapacaksın biliyor musun? Söyleyeyim mi yapılması gereken şeyi? Ubisoft'a hiçbir şekilde para yatırmayın. Özellikle Rainbow üzerinden hiçbir şekilde para yatırmayın.
Aynen.
Paranızı oyuna bir kuruş bile harcamayın ki bunlar akıllansın. Akıllansın ve daha düzgün şekilde oyunu bize sunsun. Diğer türlü bunlar değişmeyecek. Bundan dolayı da ben bir hafta kadar hiç video atmayacağım Rainbow'la alakalı. Oyuna da girmeyeceğim. Yani çünkü amına koyayım. Ya amına koyayım. Ya o kadar son 3-4 gündür hani doğru düzgün video çekemiyorum ya. Sürekli sunucuda FPS dropları yiyorum. Tamam, internetim aşırı iyi olmayabilir ama internetim iyi yani. Çok rezil bir internette değil. Bilgisayarım aşırı çöp değil yani. Tost makinesi değil. O zaman demek ki bu sunucuda bir problem var. Üzerine bir de bu sunucuda sürekli bağlantı hataları. Ya Nihat'la doğru düzgün video çekemiyoruz ya. Adamla oyuna giriyoruz. Adamı Ubisoft atıyor şeyden. Oyundan atıyor. Oyuna geri giriyor, bir daha atıyor. Bir daha giriyor, bir daha atıyor. Az önce şu anda mesela benim oyunum vardı. Az önce ya bak. Bak az önce. Yine Nihat'la girdik. Evet bak burada. Nihat'la girdik. Nihat'ı sürekli atıyor. Nihat girmeye çalışıyor. Bir daha atıyor. Bak 3-1 eksik yazıyor. Neden eksik? Burada çünkü şimdi beni attı. Tam 3-1'de attı beni. Kaybediyorduk. Attı beni buradan. Attı. Şimdi yine girmeye çalışacağım. Yine atacak. Yani. Böyle bir rezillik yok yani. Böyle bir rezillik yok. Yani. Hani Ubisoft'un şu oyunu düzeltmesi lazım artık. Cidden bıktım.
Ne bu? Tekrarı mı izliyoruz amına koyayım? Doğru, tekrar girmişim. Yani sikeyim yani.
Attackers need to locate and defuse as many bombs as they can.
Ya bakın, aha bak. Nihat. Yok Nihat. Nihat yok.
Attackers have located a bomb.
Nihat'ı atıyor. Nihat geri geliyor oyunun içinde. Tekrar gidiyor. Tekrar geliyor. Tekrar gidiyor. En son 3-1'deyken beni attı. Ya kimse kusura bakmasın da. Ben böyle işin amına koyarım. Böyle işin amına koyarım. Böyle oyunun da amına koyarım. Hani böyle bir oyun yok ya. Bu da ya yok yok.
Yok ya var ya. Bu, yok yakın zamanda bu iş böyle giderse tamamen bırakırım bu işi.
Ben ya aynen ben de tamam bırakırım. Yani çünkü yani ben bir oyuna ben para vererek satın almışım 2020'de.
Aynen.
Tamam mı? Para vererek satın almışım.
Enayi sanki.
Harbi enayi sanki amına koyayım. Üzerine bir de şimdi şey diyecekler. Zaten şimdi dereceli oynamak isteyenler yine para veriyor. Salak, onu anlatmıyorum amına koyayım. Para verdiğimden bahsediyorum sadece. Para vermişim. Üzerinde oyun aksesuarı için belki de kredi için para vermişim. Battle Pass'ler için para vermişim. Domalıyım bir de sikin beni kardeşim. Var mı böyle bir olay amına koyayım ya? Bundan dolayı da burada hani tekrardan sizin huzurunuzda da video atmayacağımı belirtiyorum. Evet, abone sayım az olabilir. Evet, izlenmelerim az olabilir. Mesele değil. Bu benim size karşı bir saygımdan dolayı böyle küçük bir kısa bir video çekmek istedim. Yani saçmalık ya. Yemin ediyorum saçmalık. Şu sunucuları düzeltsin. Çünkü ya oyun oynayacağım amına koyayım. Bir şu siktiğimin dünyasında ne alkolüm var ne sigara var. Sigara içiyordum, sigarayı da bıraktım. Çünkü zararlı bir şey. Yani kimse içmesin. Hani tek bir zevkim var şu anda yani. Şu siktiğimin dünyasında. Ya o da amına koyayım. Şuna bak. Anasını sikmişler her şeyin. Yani.
Allah sikmişler. Bir şey bırakmamışlar.
Haksız mıyım Nihat şimdi?
Ama
Haksızsam haksızsın da ya kanka.
haklısın.
Yani bu da böyle bir bilgilendirme videosu olsun istedim. Yani biraz iç dökmek istedik açıkçası. Çok sinirliyiz çünkü. Çünkü hani son birkaç gündür oyun oynayamıyoruz yani. Hani oyun oynayacağız ki YouTube'a da bir video yüklemek istiyorum. Hem zaten keyif alıyorum oyun oynarken. Zaten benim ister uzun videolarıma ister shortslarımı izleyin. Zaten güle oynaya oynadığımı, genelde zaten hep keyfini oynadığımı zaten anlamışsınızdır. Ya bunu da anlamayacak bir şey yok yani. Asıl mesele zaten keyiftir, zevktir yani. Sikmişim derecesini yani. Ama yani bu kadar da değil yani birader. Bu kadar değil. Paramıza rezil oluyoruz amına koyayım. Saçmalığa bak yani. Sikeyim. Neyse yani.
Bak şu an mesela contact us diyorum. Her şeyi doldurdum. Bana diyor ki bir sürü şey soruyor şu an.
Ya işte mesela Ubisoft'ta da Connect yapamıyorsun. Ubisoft Connect'te Connect yapamıyorsun.
Yolluyorum mesela. Yollatmıyor. Yollatmıyor. Bir sıkıntım var, şeyim var, bir şey yapıyorum. Şu an yollatmıyor mesela. Mesela report etmek istediğin sıkıntını edemiyorsun kanka.
Yani
Onu söyleyeyim yani. Buradan herkes bilsin.
böyle bir saçmalık yok. Ubisoft Connect işe yaramıyor. Ubisoft Connect'ler işe yaramıyor. Ubisoft'un da amına koyayım yani. Yok ya.
Ha yok ya.
Ya bilgilendirme şimdi birazdan mesela Nihat'la gideceğiz, Minecraft oynayacağız. Çok net söylüyorum bakın size. Gideceğim, Minecraft oynayacağım. Yani belki Minecraft videoları atarım kanala. O da olabilir. Neyse. Sayın YouTube. Başınızı şişirttim biraz. Kusura bakmayın. Ama yani bu Ubisoft Connect sakın ha para vermeyin. Oyuna hiçbir şekilde para yüklemeyin. Ki şu oyunu düzeltsinler. Şu oyunu düzeltsinler. Yani diyeceklerimiz bu kadar.
Aynen öyle.
Kendinize dikkat edin. Biliyorsunuz, seviliyorsunuz. Seviyorum sizlere. Ellerinizden gözlerinizden öptüm. Canlarım benim. <laughs> Görüşmek üzere. Bye.